Yine Kıyamet Suresinin otuz yedinci ayeti, ayetin sonundaki üç kelime mim meniyi de derken sakin nundan sonra yemnu harflerinden mim gelmiş. İdgam meal gunne olur. İdgam yapılırken müdgam dediğimiz birinci harfin dudak hareketi müdgamun fih denilen ikinci harfin dudak hareketiyle aynıdır. Yani burada fetha olduğu için ağzımızın açık olması gerekir. Mimme derken ağzımız açık olur. Mimmeni derken de tam tersi meniyin derken sakin nun ya harfine idgam edilir. İdgam edilirken yani katılırken ya harfinin dudak hareketi önde olduğu için, yani dudaklarımız yu derken öne doğru uzatıldığı için tenvinin içinde yer alan sakin nunda dudak hareketlerimiz öne doğru olmalıdır. Yani meni ye derken dudaklarımız mutlaka önde olmalı. Bir miktar tutup nunun sesi baskın bir şekilde ya harfine idgam edilir. İdgamı üç parçaya bölecek olursak üçte iki parçasında nun sesi, üçte birinde ya sesi olur. Çünkü ya ve vav harfleri idgam meal gunne'de nakıs idgam ile idgam edilir. Çünkü zayıf sesli harflerdir. Kendileri zayıf olduğu için sakin nun bu harflere katılırken kendi sıfatı lazimelerini tam olarak kaybetmeden gunne sıfatıyla katılır ve dolayısıyla idgam nakıs olur. Burada dikkat etmemiz gereken husus ya harfine daha idgam başlar başlamaz ki hemen dudakların öne doğru uzatılarak idgam edilmesi gerekir. Birincisinde değil. Mim, dudaklarım kapalı. Mim meni yi derken hemen öne doğru. Mim meni yumna, mim meni yumna, mim meni yumna.